Selamünaleyküm arkadaşlar. Tunahan Ergan YouTube kanalına hepiniz hoş geldiniz. Allah'ın selamı üzerinize olsun inşallah. Bugünkü videomuzda sizlerle beraber Fiat Egea Eylül ayı kampanyaları hakkında biraz bahsedeceğiz. Eylül ayındaki fiyat aralıkları nasıl? Kaç paraya tekabül ediyor? Bu arabayı tavsiye eder miyiz? İçinden dışından detaylı bir anlatımımız olacak. Yakıt tüketimi, yakıt performansı, bagaj kapasitesi, ailecek kullanılır mı? Makyajı, iki bin yirmi üç yirmi dörtte, e, bu araba alınır mı? İkinci el piyasası, fiyatlar hakkında biraz bilgilendirme bir videomuz olacak inşallah ee, arkadaşlar. Şimdi kanalımız henüz yeni bir kanal, üç dört aylık bir kanal. Çoğu videomda söylüyorum, bazı arkadaşlar diyebilir işte sürekli tekrar ediyor. Arkadaşlar nacizane bir isteğimiz olacak sizlerden. Kanalımız yeni olduğu için ufak bir aboneliklere ihtiyacımız var. Bir abone deyip geçmeyelim inşallah. Ee, şimdiden teşekkürler. Ee, şimdi arkadaşlar kanalımızın içerik üreticisi ve içerik kapasitesine ve videoların alternatifine göre şu şekilde söyleyebiliriz. Piyasadaki sıfır, ikinci el, e, fiyat performans araba gruplarının, örnek veriyorum Fiat grubu, Renault grubu, Megane, Clio, e, Ford Focus, Opel Astra, e, gibi arabaları, Honda Civic'in, Passat'ın, Volkswagen grubunun, e, arabalarını tanıtımını yapıyoruz. Özellikle sıfır araba gruplarının. Şu anda kanalımızda üç tane arabanın videosu mevcut. Detaylı bir şekilde. yüzden fazla videomuz var. Fiat Egea, Renault Clio ve Volkswagen Caddy e, videoları mevcut kanalımızda. Biz detaylı bir şekilde anlatıyoruz. Bu arabaları almak isteyen arkadaşlar için güzel bir anlatım oluyor. Onlar için de güzel bir yol izlenimi oluyor arkadaşlar. Arabamız iki bin yirmi üç model Fiat Egea Lounge bir nokta dört benzinli atmosferik motor bir araba. Ee, bu araba bir yıldır bizde iki bin beş yüz kilometre bandında. Bu arabayı aldıktan sonra herhangi bir sıkıntı problem yaşadık mı? Ee, kesinlikle bir sıkıntı problem yaşamadık arkadaşlar. Şu ana kadar başımıza gelen ekstrem bir olay henüz olmadı. Çok şükür inşallah da olmaz. Bilginiz dahilinde olsun. Ee, bu arabanın yakıt tüketimine değinelim biraz. Arkadaşlar arabamız benzinli motor ve rodajda olduğu için motoru hala henüz açık değil bu arabanın. Arabaya bastırdığım zaman on litreye kadar yakar. Şehir içi kullanımı manuel viteste olmasından kaynaklı bir şekilde. Birinci, ikinci, üçüncü vites aralıklarında bu arabayı kullanırsanız eğer, e, dediğim gibi on litreye kadar yaktırırsınız bu arabayı. Ama normal stabil kullanımda Ana jet üssünün yakınlarındayız arkadaşlar. Ee, askeri bölgeye yakın bir yerdeyim. Burada pratik uçuşlar, yeni pilot e, öğrencilere uçak eğitimi, işte helikopter eğitimi gibi jet uçakların eğitimi, F on altı, F otuz beşlerin eğitimi veriliyor. Türkiye'deki çok büyük bir e, hava üssüdür burası. İzmir Çiğli ikinci ana jet üssü burası. Yakınlarındayız, takribi olarak bir maksimum beş kilometre sağ tarafında kalıyor. Ee, şey jet veya helikopter sesi gelirse ondan kaynaklı olduğunu bilebilirsiniz. Neyse, videomuza geçelim. Neden bahsediyorduk? Yakıt tüketimi. Arabayı sabit hızlarda hız sabitleyici cruise kontrolle kullandığınız zaman bu araba çok sizi üzmez, yakmaz. beş litre altı litre yakıt tüketimi olur bu arabanın diyebiliriz arkadaşlar. Ee, arabamızın uzunluğu dört metre seksen santim, beş metreye yakın. Ee, beş yüz yirmi litre bir bagaj kapasitesi olan, görseli güzel, makyajlı, hoş bir araba diyebiliriz arkadaşlar. Bagaj kapasitesini şöyle gösterelim. Hemen şöyle. beş yüz yirmi litre arkadaşlar. Ee, bu şekilde bir bagaj kapasitemiz var. Tabi burada benim bezlerim, jant lastik silme bezi, parlatıcılar vesaire mevcut. Arkadan bir görüntü verelim sizlere arkadaşlar. Şöyle. Yandan görüntüsünü zaten verdik. Kapı içlerini, e, ön göğüslü, ön kokpiti bir göstereyim sizlere. Bu arada on yedi inç elmas kesim alaşımlı çelik jantlar arabamızda mevcut. Ee, bu özellik gayet güzel. Bence çelik jant bu arabanın en görsel detayı diyebiliriz bu noktada. Arabamızın kapı içi bu şekilde. Ee, temiz, görsel bir şekilde bizleri karşılıyor. Yani kumaş bir detay sunulmuş. Plastik, deri görünümü verilmiş. Krom detaylar. İç kumaşımızda koltuklarım bu şekilde. Arka tarafında, e, hissiyatımız bu şekilde arkadaşlar. Yani genel olarak görsel açıdan zevkli. Şöyle konuşmadan bir arka tarafı çekeyim sizlere. Bazı arkadaşlar oluyor ya böyle bakmak istiyor detaylı bir şekilde. Şöyle arkadan görsel bir şekilde çekimimiz olsun. Ön tarafa da inelim. Şurada toz mu kalmış? Evet, orada bir toz kalmış ama sanki böyle bir sileyim bakayım orayı. Sanki bir iz kalmış gibi, bir tırnak çarpmış mı? Bir şeyler olmuş orada ama. Şöyle çekerken bir silelim.
Arkadaşlar ben pek sevmem pis olmasını vesaire. Dersiniz şimdi lan video çekerken de silmezsin be kardeşim diye. Evet, çıktı, orada bir leke varmış. Bezimiz israf olmasın. Şöyle kapı içini sileyim. Açacağım şimdi çöpe. Ayaklar buraya hep sürtüyor kronik. Aslında buraya bir bez taksam ben güzel olur da arabanın orasını çok fazla mahvetmeyelim. Çöpe atalım arkadaşlar. Şöyle de bir görsel açıvereyim sizlere. Bezi yere atarsak olmaz. Pislen, pisletmeyelim sağa sola. Çok güzel bir görseli var buranın. Direksiyon simidimiz bu şekilde arkadaşlar. Ben daha demin şu noktayı sildim. Orada bir şey kalmış ama nedir bilemiyorum. Evet. İçten görüntüsü bu şekilde. Görsel zevki hoş bir araba. Şimdi ön taraftan şeyini de değinelim bir. Ön panjurda çekmedik demeyelim. Şurada benim küçük Yasin'im var. Ön tarafında duruyor arabanın. Evet, şurada da bir şey. Lan diyecekler şimdi lan bu çocuk da bu adam da çok fazla takıntılı gibisinden ama. Evet, görsel olarak arkadaşlar içi de bu şekilde diyebiliriz. İşte bu tarafı açalım. Ee, alacağım araba Easy Plus olurdu. Neden Urban almazdım? Ee, şimdi şöyle arkadaşlar, Urban da seçebilirsiniz. Ee, mantık genelinde o da mantıklı. Fakat ben Easy Plus alıp arabayı doldururdum diye düşünüyorum. Alırsanız eğer bunu söyleyebilirim ama e, ben uğraşmam, direkt alayım orijinal olsun derseniz de Launch paket araba gerçekten hoş duruyor. Bazı arkadaşlar bilmeyenler için söylüyorum, e, kasa aynı diye iddia edenler çok fazla. Arkadaşlar bunun yetkili bir Fiat bayisine sorduğunuz zaman da zaten e, bunun farklarını sizlere söyleyecektir. Yaylar olsun, spoiler olsun, kasa tipi olsun, e, jantlar olsun, çoğu özelliği farklı. Urban'la e, Launch arasındaki farklar e, biraz var fakat Easy ile Launch arasında fark çok büyük. Kasa tipi olarak da zaten bir Easy ile Launch paket bir araba yan yana durduğu zaman farkı gerçekten net bir şekilde görüyorsunuz. Ama dediğim gibi Urban'la Launch kasası benziyor biraz. Onu çok fazla ayırt edemeyebilirsiniz.
Onun haricinde zaten iki bin yirmi ikiden sonra Urban kasa, e, Fiat Egea'larda şöyle bir güncellemeye gidildi. Urbanlarda jantlar bir tık daha büyütüldü. on altı inç plastik, e, jantlar Urban kasalarda sizleri karşılıyor. Arabadan önden, önden görüntüsü bu şekilde, panjuru vesaire. E, video kalitemiz biraz kötü olabilir. Buna kusura bakmayın. E, ilk satın aldığımda kamerayı ilk videomda kırdım. Tekrar yaptırdım fakat güzel olmadı. E, arabamız bu şekilde. Sormak istediğiniz sorular varsa yorumlar kısmından belirtebilirsiniz. Elimden geldiğince yardımcı olmaya çalışırım inşallah. E, şimdi bu araba launch paket dedik. Bakın fark ettiyseniz eğer, e, gündüz ledlerimiz bizleri karşılıyor. Onun haricinde, e, panjurumuz, krom detaylar, Fiat logosunun yan tarafları, altı piyano bilek detaylar, işte sis farının çevresi krom detaylarla bizleri karşılamış ve süslemiş. Gerçekten launch paket Fiat Egea benim hoşuma giden bir araba segmenti. Ee, Fiat Egea'nın hoşuma gitmeyeni düz Easy'ler. Tip olarak düz Easy, Fiat Egea benim tam olarak böyle hoşuma gitmeyen bir araba. Onu söyleyebilirim. Çünkü biraz farklı duruyor. Ama Easy Plus'lar gerçekten güzel duruyor arkadaşlar. Easy Plus'lara diyeceğim bir şey yok. Çünkü, e, Urban'la yaklaştırıp biraz daha doldurmuşlar Easy Plus arabayı. Dediğim gibi videomuz bu şekildeydi. Şuna da değineyim, yakıt seçeneği olarak bir dört arkadaşlar şehir içi kullanımda bu araba rodajda on litre civarında yakarsınız şehir içi kullanımda. Ben bir de araba sağır kalmasın diye biraz bastırdım. Arabayı açayım biraz daha hızlı gitsin, motoru sağır kalmasın diye. Zaten bununla alakalı güncel videolar kanalımda mevcut. Ne kronik problem, işte motordan ses gelme problemi başlığı altında videoları yayınladım. Oradan görebilirsiniz. Onun haricinde jantlarımız elmas kesim. Zaten e, bir arabadaki en büyük detay fark jant ve lastiktir arkadaşlar. Bunlara dikkat ettiğiniz zaman gerçekten hoş görüntüler yakalayabiliyorsunuz. Bu arabada da bu jant lastik olayı gerçekten uyumlu olmuş. Ee, şunu söyleyeyim, ben arabayı abartmıyorum, arabayla e, övünmüyorum. Sadece ben Fiat Egea almak isteyen arkadaşlar için bir yol yordam olması maksadıyla bu videoları çekiyorum. Daha önce birkaç problem yaşadım bu arabayla. Ee, birincisi şöyle, motorundan gelen ses, debriyaja bastığımda gelen bir ses. İkincisi ise e, ufak tefek boyasının dandik olması ve çelik jantlar arkadaşlar görselde çok renkli güzel duruyor fakat biraz malı ucuz tutulmuş bir çelik jant olduğunu söyleyebilirim. Onun haricinde arabaya laf edeceğim başka bir şey yok. Çünkü ben bu arabayı aile için aldım.
Benim gideceğim yerlere güzel eşya, eşyaları güzelce alsın, bagajına hani yarı yolda bırakmasın. Ayrıyetten içi biraz daha geniş olsun, gideceğim zaman sıkış tepiş olmayalım gibisini aldım ve bu konuda gerçekten tavsiye eder miyim? Evet, ederim. Bagaj litresi çok yüksek ee, ve bu fiyat bandında alabileceğiniz sorunsuz sıfır segmentinde bence mantıklı bir araba. Çünkü e, çoğu özelliği sizlere sunuyor. Easy ile Launch arasında çok büyük bir fark yok. bir dört, bir üç, bir altı e, motor seçeneklerinde Easy ve kaplamaya komple arkadaşlar. Komple dediğim bunun bagajında, tavanında ve motorun üstünde P P F var. Onun haricindeki yerler için bu fiyat verildi. E, ben de bu fiyatı görünce yaptırmadım doğal olarak. Bunu söyleyebilirim. Bu arabayı ufak tefek detaylarla biraz biraz çok fazla orijinalini bozmadan e, modifiye yapacağım arkadaşlar. E, ne yapacağım? İşte koltuk kılıfı, direksiyon e, simidine bir kılıf. Onun haricinde arkadaşlar ön lip, arka lip, yan spoilerlar, rüzgarlık gibi çok fazla arabanın orijinalini bozmayacak şekilde bu arabaya süslemeler vesaire yapacağım. Arabanın içi görmüş olduğunuz gibi temiz e, ve daha yere poşetleri henüz çıkarmadım. Arabamızın kapı içleri bu şekilde plastik ve içi deri. Deri dediğim şu kısım deri, bu kısım kumaş. Bir an aklım deride kaldı, direksiyon simidindeki deriden, oradan <laughs> esinlenerek deri dedim. Arka tarafı arkadaşlar gerçekten geniş ve yeterli. Ee, dört kişi alır. üç kişi çok rahat alır. Çok rahat doksan doksan beş kilo üç kişi çok rahat biner. dört kişi de iki kişi doksan kilo, bir kişi iki kişi yetmiş seksen kilo arasında bu araba taşır arkadaşlar. Rahat bir şekilde binersiniz. Direksiyon simidimiz bu şekilde. Belki kamera e, sıkıntı yaratıyor olabilir. Onun kusura bakmayın. Kameramız biraz şey, onu ilerleyen safhalarda değiştireceğim. İnşallah daha güzel olacak. Şöyle içinden bir görüntü vereyim sizlere. Arkadaşlar şimdi şöyle vites topuzumuz, ışığı açayım ben. Vites topuzumuz direksiyon, e, vites topuzu direksiyon simidi deri arkadaşlar. Ben vites topuzuna ve direksiyon simidine bir kılıf almayı düşünüyorum. Deriyi çok fazla bozmayalım diye. E, bu görmüş olduğunuz tablet e, on inç bir tablet. İnce, çok fazla kalın değil. Telefondan bir tık daha kalın olarak düşünebilirsiniz. Klimamız gayet güzel, soğuk yapıyor. Onun haricinde şöyle torpidomuz var. Göğüslüğümüz. Göğüslük arkadaşlar plastik değil, deri.
Evet. Plastik olduğunu düşünenler olabilir ama e, göğüslüğümüz deri. Bu şekilde direksiyon simidimiz deri ve vites topuzumuz deri. Başka nerede deri olduğunu düşünüyorum ama başka bir yerde herhangi bir deri yok. Koltuk bu da kumaş arkadaşlar. Bu kumaş da bu kumaş benzer bir kumaş stilinden yapılmış ikisi de. E, klima ayar tuşlarımız burada. Bu şekilde bizleri karşılıyor diyebiliriz arkadaşlar inşallah. Sormak istediğiniz sorular varsa yorumlar kısmından bana ulaşabilirsiniz. Allah'a emanet olun. Sevgi ve sağlıcakla kalın arkadaşlar.